Günaydın. Hayırlı sabahlarınız olsun inşallah, hayırlı günleriniz olsun.
Gelmiyor.
Bugün hem cuma hem de e, sahura kalkılacak inşallah.
Gelmiyor.
Ben tabii ki de geceden beri bu işin içerisine yine gömülmüşüm. üç aylık şeylerimi çıkartmaya çalışıyorum. Aslında akşam bitirirdim de işte kardeşim gel geldi. Yemek yedik, onu yaptık, bunu yaptık derken e, kağıtları yapmadım. Sabah, gece gece saat bir buçuğa kadar yaptım. Ee, uğraştım ama bitiremedim. Şimdi ben bir tane e, sene iki bin yirmi ikide bir hata oluşmuş. Yeniden onların faturalarını falan hepsini çıkartıyorum. Yeniden içeri vereceğim. Ve akşam hamur yoğurdum. Ana çok güzel. Ee, bugün günlerden yine bir barış günü olacak inşallah yetiştirirsem. Barış ekmeği yapacağız bugün yine. <laughs>
Barış ekmeği ne ya?
Evet, gidip fırına açıp ısınsın. Ee, pişireyim bari. Evet kızlar, mutfaktayken de e, hemen şunu söyleyeyim. Güzel bir takipçim de yazmış ki e, Nalan abla Ikea tabaklarından memnun musun şu mavilerden? Kızlar biliyorsunuz YouTube'u açtığımızdan beri bu tabaklarımız var. Kaç sene oldu kız? üç dört sene rahat olmuştur değil mi bu tabaklarımız? Ve çok severek hala da kullanıyorum gerçekten. Hiç ne bir çızılma, her gün neredeyse kullanmıyoruz. Yani başka yemek öyle set tabak kullanmıyoruz genelde. Ne bir çızılma ne bir renginde değişme, hani e, makinadalar yirmi dört saat boyunca. Tabii renkleri kendinden böyle farklıydı kızlar. Böyle tamamen hepsi masmavi değil. E, değişik değişik renklerdeler. Bak bazıları açık, bazıları koyu. E, ama çok memnunum. Bunların kaseleri de var biliyorsunuz. Şu küçük kaseleri. E, bir de büyük, yani çok sevdiğim tabaklarım. Severek de kullanıyorum. Gönül rahatlığıyla alabilirsin. Ikea'nındır. Ama hala varlar mı bilmiyorum. Ben diyorum ya kaç sene oldu ama vardır herhalde. Ikea genelde her zaman aynı şeyleri getirir. Şunlar da Ikea'nın. Ee, şu mavilerin uzunu, bundan tek iki tane var bende. Bir de şunlar var böyle kuru fasulye falan yaptığımız sulu yemekler için de genelde şu stillere koyuyoruz. Onları az kullanıyorum. Ve bunların aynı kahverenklerin uzunları. Bu da Ikea'nın. Evet, bu da Ikea'nın. Ama en çok şu mavileri kullanıyoruz, bilmiyorum. Günlük hep onları kullanıyoruz işte.
Ne oldu?
Heh, eline sağlık. Şey diyeceğim ya Musti. Benim halkım diyor ki niye her gün ekmek yapıyormuşum, ekmekten sıkılmışlar ya. Sence ne yapabilirim bu halkım için? <laughs> Onlara pambık şeker mi yapsam acaba?
Bilmiyorum ki.
Vallahi ya.
Ama böyle çok didiştiriyorum bu akmıyor.
Bir şey olmaz, öyle açmana tüm gerek yok ki aşkım üstünde. Ha. Bak geldi biri daha diyor pamuk şeker yap. Ben buraları topluyorum. Can da dedi biz kahve yapıp içelim beraber. O işe gidecek sonra da gececi.
Ee, ekmek yapacağım da o zaten hamur mamuru göstermedim. Vallahi kızıyorsunuz, korkumdan ekmek de yapamıyorum ya. Kız bakın aha dağın başındayım. Dükkan yoktur, manav yoktur, pazar yoktur. Ben size ne yapayım? Evimde günlük ne yapıyorsam size onu göstermeye çalışayım. Bugün de biraz, dün kardeşim gel buradaydı demiştim ya. Ömer de şu e, fırın kağıt makineyi dolduruyordum. Bu kurabiyeleri gördü. İlla kokis diye kurabiye istediler. Az bir şey hamur yaptım. Ondan Azad'a hemen o akşam kurabiye yaptım. Yediler. Şimdi o tarafa doğru gideceğim ya bugün. Ee, biraz yapayım götüreyim, kutuya koyayım götüreyim. Çok güzel yemek yaptım, kurabiye yaptım ee, ama çekmedim.
Gösteremedim.
Zamanım, evet gösteremedim, zamanım yoktu. Bugün size o kurabiyeyi çekeyim yaparken.
Kurabiyeyi anne, kurabiyeyi ve yemeği gösteremedim işte.
Hey. Evet, zamanım olmadı Azadım, kağıtlarla uğraştım. Ondan sonra e, biraz keyif yaptık, değil mi?
O zaman şimdi kurabiyeleri göster.
Evet, bugün yapacağım ama önce ekmeğimiz pişsin, sonra da kurabiyelerimizi yapalım. Burayı toplayıp kurabiyenin hamurunu yapayım. O buzdolapta durması lazım ablaları biraz.
Niye iki kere yapıyoruz ki kurabiye?
E, bitirdiniz diye Azadım.
Bu sefer kaç paket yap biliyor musun?
Bu sefer biraz çok yapacağım, evet.
O paket yap. Bu kadar, bu kadar.
Evet. Evet. Senle, özellikle senle Ömer için.
Bu kadar, bu kadar.
Evet.
Tamam?
Evet. Kimse için değil.
Hadi bakalım. Hayır, başka kimseye vermiyoruz kurabiyelerimizi.
Sadece birileri ufacık ısırık.
Tamam, ufacık ısırık verelim.
Evet.
Hadi bakalım, anne bir hemen mutfağı toplasın. Oo. Neyse, ekmeği de sevmeyeyim, ona da kızıyorlar. Şimdi bu mutluluğumu sizle paylaşamayacağım işte. <laughs> Ana. Sizin bugün ne planınız var? Ne yapacaksınız? Nerelere gideceksiniz ve kimlerle barışacaksınız? Ee, bakalım. Heh. Bundan sonra e, bir abi kalıyor. Büyük bir abi ve en tehlikelisi olanlar. Heh. Sara, günlerden barış ekmeği.
Hmm, bu ne?
<laughs> Sara gelmiyor ve o tehlikeyi, o riski almıyor. <laughs> Bugün Ahmet dayıya gideceğim Sara.
Şunu versene.
Bakalım. Yok ya, barışmak iyidir.
Sleepy'ler nerede anne?
Aa, daha sabah Kadir odasına göre daha şurada ekmek kutusunun orada.
Nerede?
Şu fazla onları alıyoruz. Şurada kızım. Hmm. Şimdi ne yapıyoruz kızlar? Ee, mısır, e, neydi Can ya, şu unun adını unutuyorum.
Galeta mı?
Nana galeta değil, bu bebeklere mama yapıyorlardı ya.
Şu pirinç unu.
Pirinç unu, evet.
Ha.
Pirinç unuyla
Can abi şu Sleepy'yi versene mi?
Ne?
Sleepy.
Hı.
ıslak bezleri istiyor.
Sara'ya da araba sürmeyi öğreteceğiz.
Evet.
Sara haftaya üç gün boşum.
Tamam.
Vallahi bak biraz en azından arabanın temel şeylerini bil.
Vallahi. Herkes öğreniyor ki ben nasıl
Aynen.
Nasıl biliyor musun demek istediğim şimdi?
öğreneyim?
Ay canla öğreneceğim Sara.
Sana direkt yola çıkar.
Ay.
Yo yo.
Aman iyi.
Yola çıkarmayacağım ama Sara temel işlerini bilmen lazım arabanın.
Hiç yanınızda olmayı istemem.
Vitesinin değil mi? Dikiz aynasının işte sağ abbiegen, sol abbiegen lambaları değil mi?
Bu bıçak niye kesmiyor? Allah canını alsın.
Hani böyle şeyleri insanın bilmesi lazım değil mi? Araba sonuçta.
Bana niye öğretmiyorsun bana?
Bagajı açacaksın kendin, kaputu kendin açacaksın, şöyle kaldıracaksın değil mi? Takacaksın şeyini. Bu işte arabaya bir ön hazırlık.
He.
Doğru değil mi?
Aynen.
Bir öğrensin.
Kızlar ben de işte inşallah ehliyete yazılacaktım da tabii işte e, söz girdi araya. Allah sözden sonra inşallah alacağım yani kesin alacağım.
İnşallah.
Yo yo alacağım Musti Musti. O ehliyeti mecbur alınacak. Azadım büyüyor, okula başlayacak bir iki sene sonra.
Ya okul yakın, şuradan gider hemen alın gelin.
İşte ehliyet şart onu diyor.
Misal diyorum hani okul için okul da yakın.
He.
Hemen alın gelin iki dakikada.
Aynen. Heh. Şimdi biraz süsleyelim. İstediğiniz gibi e, süs yapabilirsiniz. Ben ne bileyim böyle yapayım. Kolay geliyor biraz çiziyorum. İstersen hiç çizme.
Şimdi ekstra jilet mi aldın yoksa parayla?
Tabii ki parasız mı veriyorlar?
Benim ya beni uğraştırma.
Yo şu, şunu şunu takma. Şu ne biliyor musun? Şurada bir vidayı açıyorsun, içine koyuyorsun, kapatıyorsun geri.
Biliyorum biliyorum.
E nasıl yapacaksın?
Sonra takarım.
Bu daha iyiymiş. Koya böyle elinle böyle böyle yapıyorsun. Biz de model olarak böyle yapalım da kızlar kızmasın ya. Kızmayın bana ya. Ekmek yapıyorum kendime.
Şekil yapıyorsun ha çiçek üstüne.
He, ama şu bıçağım körelmiş. Hiç kesmiyor artık. Ee, şimdi hemen ortadan da bir çizik atıyoruz ve fırına veriyoruz kızlar. Ortadaki çiziği e, derin olması lazım. Ya da tencerede yapıyorsanız anam alamadım.
Buz mu koyuyor?
O buz eridikçe buhar yapacak ya.
Hmm.
Daha güzel oluyor. Hadi bakalım pişsin. Evet kızlar. Yeniden hoş geldiniz. Şimdi size e, böyle ben olmayan e, bir kadın size çekim yapacak ve tarif verecek. Lütfen e, tarife uyun ve mutlaka mutfak terazisi alın. Ve e, tarif bir şey yaparken mutfakta yemek yaparken, ekmek pişirirken ruhunuzu kullanmayınız. Ruhunuzu kullanmak sakıncalıdır. Mutluluk hormonu saçarsınız eğer ruhunuzla bir iş yaparsanız. Gülücükler atarsınız, yaptığınız bir, severek yaptığınız bir işe çok mutlu olursunuz ve etrafınızdaki insanları da mutlu edeceğiniz için bu büyük bir sakıncadır. Tamam mı? Resmiyet ister mutfakta. Ekmek yapmak resmiyet ister. Sanki ömrünüzde hiç ekmek yapmamışsınız gibi sevinip hoplamayınız. Tamam mıdır? Hadi bakalım tarifimize geçiyoruz. Terazimiz.
Gramlara ayarladık. Hı. Kasemi indiriyorum üstüne ve terazimizi sıfırlıyoruz. Bu arada fırına attım, ekmek de pişiyor. Her un farklıdır. Yani e, belki sizde daha az ya da daha fazla un gerektirebilir. Benim unum altı yüz otuz numara. Yurt dışındakilerin e, şeyleri. Güzel bir un. Aslında bu hangi un Türkiye'de? Kabuzlu un. Besin e, değeri yüksek olan güzel bir un. E, normal un olmadığı için bununla yapacağım kurabiyelerimi. E, ve bu undan kurabiyeler de çok güzel oluyormuş. İlk defa bu unla ben de yapacağım. Şimdi üç yüz gram şu unumuzdan aldık. iki yüz altmış. Eğer yetmezse belki çok az bir miktarda kullanabilirim. Dediğim gibi unlar farklı. Şöyle e, bir çay bardağına kadar çekilmiş badem var. Bunu mecbur değilsiniz. Ama içinde çok güzel oluyor. Şimdi üç yüz gram unumuz olduğu için bunu da içine dökersek üç yüz yetmiş gram oldu. Yani yetmiş gram, yüz gram arası badem öğütülmüş. Ve iki yüz gram da e, tereyağımız var. Tereyağınız soğuk buzdolabından olsun. Ve şöyle küçük parçalara ayırıp e, hamurumun içine atıyorum. Şimdi sorarsınız belki e, neden soğuk tereyağı? Genelde biz oda sıcaklığında tereyağı kullanırız ya kurabiyelere. Bu kurabiyelerin de e, ılık olmaması lazım. Soğuk olması için soğuk tereyağı kullanıyoruz. iki yüz gram. Ben burada bakıyorum.
Kurabiye yardım edeceğim.
Evet oğlum, bir dakika. Annen şurada ruhsuz ruhsuz çalışıyor. Ee, ben seni çağıracağım hamur olduktan sonra. Durun, daha var. İki tane de yumurtanın sarısı. Ee, kızlar poğaça ve aman poğaça ve e, ekmek hamurunda ölçülerin hiçbir anlamı yok. Hiç gerek yok. Yani onu ne kadar su kullanırsanız o kadar da un katarsınız ve birkaç ekmek yaparsınız. Ama bu tür e, tariflerde kurabiye olsun, pasta olsun onları mecbur dartacaksınız. Kaçışınız yok. Ya da şöyle ölçeklerle yapacaksınız. Hı. Şöyle vanilya şekerim var. iki paket kullanacağım. yüz yirmi beş gram pudra şekeri. Ve bunların tam ölçüsünü de açıklama kısmına yeniden yazacağım. Ve bir çimcik şöyle az bir şey de tuz kullanıyoruz. Teraziyle yaptık. Terazisiz olmaz. Teraziyle ölçün bir zahmet. Terazi alın kendinize. Ee, mikserle önce bir çırpıyoruz hamurumuzu. Tamam.
Bu hamurda e, karbonat yok. E, bu tamamen Almanların tarifi. Linzer Augen e, diye geçiyor burada. E, Türkiye'de de reçelli kurabiye diye geçiyor ama bizim reçelli kurabiyelerimizde nişasta var, e, ekstra sıvı yağ var, farklı şeyler de var birkaç bir şey. Ama bunda yok. Hani kabartma tozu var. Burada yok onlar. Tamam. Hadi bakalım. Evet, e, unumuzu her şey, bütün malzemeleri böyle güzelce mikserle biraz karıştırdık. Şimdi ne yapacağız? Bunu yoğuracaksınız. Burada eller e, işleme giriyor ve yoğura yoğura güzelce bir hamur şeklini alacaktır. Tamam mı? Hadi bakalım. Hı. Şimdi yoğurdukça e, içerisindeki yağ eriyecek e, ve unla birleşecek. Umarım e, sizlere e, güzel bir çekim yapmışımdır. E, gönlünüzü hoş tutmuşumdur. Tabii ki de e, sizler farklı tarifler istiyorsanız e, yazabilirsiniz. Lütfen bunun tarifini çek e, diyebilirsiniz ki ben de ona göre size o tarifleri çekerim canlarım benim. Yoksa normal e, standart günlük evimde e, ne yiyip içiyorsak onları çekiyorum. Gördüğünüz gibi sizin arzularınız benim için çok önemli. O yüzden ruhumu bile sakınıyorum bugün sizden. Suratımı da nasıl asacağım ki? Suratımı asamıyorum. İnsan nasıl mutlu olmaz? Hiç sevinmiyorum şu hamura. Hiç mutlu olmadım. Ve streç folyoya sarıp buzdolabına indiriyoruz. Yarım saat, bir saat dinlendirmeye bırakıyoruz. Hı. Hamur dinlenene kadar ben de diğer işlerimi hallederim. Siz hamurunuzu az bir şey de tezgahta şu şekilde yedirebilirsiniz. Hı. Ama çok da oynamayın dediğim gibi. Çünkü ne kadar çok oynarsanız hamurunuz o kadar cıvır ve siz de diyeceksiniz ki aa hamurum çok yumuşak oldu, un katmam gerekiyor diyeceğim. Onu dememek için fazla hırpalamıyoruz, tamam mı? Heh, şimdi tezgahta da gösterdim. Hamurumuzun şöyle yumuşak, güzel bir dokusu var. Kış ayında olduğumuz için balkona da indirebilirsiniz. Tamamen size kalmış.
Ekmek pişti, soğuyor. Sonra paket yapar götürürüm. Normal ekmek işte. Sevinmeye, mutlu olmaya gerek yok. Normal ekmek. Evet, hamurumuz güzelce dinlendi. Buzdolabında soğuk. Hemen şunu çekiyoruz böyle. Ee, isterseniz direkt tezgahta açarsınız ama e, yapışır. Şöyle kağıtla açmanızı tavsiye ediyorum. Benim şu şekilde e, iki tane kalıbım var. Biri düz çıkarıyor, biri de ortasını delikli yapıyor. Tercih sizin, istediğiniz modelde, istediğiniz şekilde, isterseniz kendi resminizi çizin üstüne. Tamamen size kalmış ve bu hamurdan da istediğiniz şekli e, yapabilirsiniz. Arasına istediğinizi sürebilirsiniz. Reçel, çikolata, antep fıstığı, yani aklınıza gelebilecek her şeyden yapabilirsiniz. Heh. Aa, bunun direkt çıkarttı ya yıldızını. Şöyle yaptık. Az bir şey ağzını unlayın. <clears throat> Aman dur, çıkmadı. <laughs> İşte bazen şeyde kalıyor kızlar. Ee, şu diş çöpüyle de şu ortasına bastırdınız mı tıp yıldızı düşüyor. Bunu da böyle e, pratik işte de eliniz alışması lazım. Heh. Şu şekilde tezgaha düşürüyor bu da. İşte ben de yeni yeni alışıyorum buna. Şöyle tıp yıldızını düşürdük. Bunu da buraya düşürüyoruz. Fırınımızı da yüz yetmiş yüz seksen derece arası açıyoruz. Çünkü fırınlar belli olmuyor. Fırınınız çok hızlı pişiriyorsa yüz yetmiş yapın. Çünkü çok hızlı ateşte de pişirirseniz kurabiyeleriniz yağ içerisinde tereyağı olduğu için dağılabilir. O yüzden e, pişirme derecesi de önemli kızlar kurabiyelerde.
Kurabiye mi götürüyorsun?
Bu nasıl oluyordu kızlar şunun? Bu sana küçük ki.
Oluyor.
Şeyini ayarını açman lazım. Badini un yaptım ama. Benimkiler tam yüz seksen derecede altı buçuk yedi dakikaya kadar e, durdu. Ona göre bakın. Bakın şöyle hafif az da duraymış, yanacakmış. E, İyice soğusun, sonra biraz pudra şekeri yapacağım şu kabukların üzerine, hani süs olacaklara. Öbürlerini de öyle.
Limon var mı ya?
Dikkat edin çünkü çabuk yanıyor. Limon buzdolapta olması lazımdır. Aa, biri sormuştu, onu gösterecektim. Dur, o şeyi de şuraya koyayım bir göstereyim. Şunu merak etmiş kızlar, bu böyle hazır konserve gibi e, yağın içerisinde hamsi buğulama gibi, evet haşlama gibi e, gayet lezzetli.
Buğulama hamsi.
Ben sevmiyorum ama Can çok seviyor.
Çok güzel tabii.
Bol limonla e, yiyor.
Yeah. Bazısı yağsını da yiyor.
Demiş Narin abla göstermesin, o neydi o paketteki bunlar.
Bazısı yağsını da yiyor dibindeki.
Billa'da var değil mi bu sadece?
Hmm. Ben yağsını sevmiyorum. Ben süzüyorum.
Evet, Can yağını yemediği için sizi, çünkü çok ağır ve yağlı oluyor.
Ama yağsına banan da var firmada.
E, tabii ki ekmekli, taze ekmekle banıyorlar ama ağır geliyor kimine. E, Billa'da var. Kızlar bir de e, bir şey söyleyeceğim. Hani genelde hemen biz kurabiyenin şurasına reçel döküp bastırıyoruz içine ama e, ters çevirin şöyle kurabiye. Çünkü o zaman içleri biraz çukur oluyor ya hafiften ve e, reçel de güzelce tutuyor yani üstüne kapattığınız kapak o zaman güzelce kapanıyor. Bakın şöyle. Hı.
Narin gibi alıştım televizyona bakıyorum şimdi.
Bakın şöyle, gördünüz mü? Daha şey oluyor. Hani e, yoksa öbürü kay, kayabilir. Üstü biraz hani şey oluyor ya, e, kabardığı için hafiften şey edebilirsiniz. Ama bu şekilde e, daha garantili olur. Hı. Güzel oldular. Hmm. Şey sadece benim e, tam buraya kullanacağım e, konfitür reçelim yoktu. Normal e, meyveleri kaynatıp akşam yapmıştım. Çilek reçeliyle falan güzel oluyor. Biraz onu önceden kaynatıp yeniden ısıtıp kaynatırsanız sonra donuyor, güzel oluyor. Ama bizde reçel yoktu işte. E, akşam buzlu meyveler oluyor ya. Onu ocakta kaynatıp e, şekerle onu kullandım. O yüzden rengi de bakın çok böyle koyu. Kıpkırmızı değil yani, çilek reçeli gibi. Hadi bakalım. Hadi bakalım kızlar. Günümüzü bu şekilde kapatıyoruz. Kurabiyelerimi hazır koydum buraya. Ekmeğimi de bohçama sarmışım. Barış ekmeğimi. Ondan sonra giyinim. E, tren saatine az kaldı. Ayfer'le birlikte gideceğiz. Detayları da artık e, yarın öğrenirsiniz yarınki vlogda. Hadi bakalım, sizlere Allah'a emanet ettim. Kendinize iyi bakın.